Ay. Ben yapmadım ha. Yanlışlıkla oldu işaret koyduysam. Aynen.
Nereye?
Abi bu ne ya?
Açılmadı bende.
Bir şey diyeceğim ya. Downtown yapalım diye düşünüyorum.
Olur.
Ama Downtown'da da bir tane scavenger olsaydı bari başlangıçta.
Şunu alalım.
Olur.
Ya da şunu alalım.
Yok ya, Recon'u Recon'dan nedense gönlüm geçti. <laughs>
Scavenger var. Ama gelirler.
Ha, Scav var. Bence Scavenger'ı alalım abi önce.
Deneyelim bakalım. Çok gelen olacak ama atladım.
Olsun, çatışma olur.
Çatıda galiba, evet.
Aldım.
Yok, kimse gelmedi. Kimse gelmedi. Şurada adam var. Bunun binası, bu binanın tepesinde.
Aa, adam şeyi aldı.
Ben atladım ilk göreve. Adam bu.
Helikopterle geldi öbürü de. Ya böyle de oyun olur mu ya? Şimdi biner helikoptere. Aynen.
Biri mi var? Bize mi ateş ediyor? Yok, kaçtı.
Helikoptere attım da. Mermim bitti. Alalım mı şuradan hemen loadout?
Alalım.
Alalım.
Bak indiler buraya.
Helikopter indi. Yok, o inmedi. Stable olmasının ramak kaldı. Nereden alıyoruz ha? Basit olduk yerimiz. Şuraya parayı atıyorum. Hop.
Attım.
Herkes atmasın. <laughs> Herkes parayı attı.
Lan bu yukarıda kalmaz değil mi?
Kalmaz kalmaz.
Yok yok gelir.
Ben sniper aldım. Kar aldım.
Ben, ben sniper almadım bu tur.
Vallahi ben ben Fennec kilo aldım.
Ben aldım, bir M P beş aldım.
Şu arkadan şey alalım hemen.
Herif, herif, herif uçuyor beyler bakın.
Aç çatışma.
Evet. O da mı helikopteri aldı? Evet.
Hostile dropping dedi.
Coming diyor.
Göremedim.
Bende mermi falan yok ya.
yedi metre sağda iki kişi var. Samet'in tarafında biri o, bizim orada. Burada herif arkadaşını kaldırdı.
on metre, on metre diyor lan herif.
Most Wanted. Düştü.
Bravo.
Most Wanted. Öldü. Ama arkadaşı var.
U A V alıyorum bir tane.
Samet'in olduğu binada iki kişi vardı.
Aha.
Aynen aynen.
O burada var.
Bak indi buraya.
Atladı bu. Armor'u yok şu.
Aha yukarıdan atladı. Yukarıdan atladı çatıda.
Çatıdan sıkarsam daha iyi olur diye düşünüyorum.
Mantıklı. Ben de çatıya oraya geliyorum.
Bir tane öldü.
Tamam. Ben şu görevi alacağım arkadan çıkıp.
Bitti mermilerim ya. Yerini anladın değil mi Samet?
Atlıyor aşağı. Anladım anladım, aşağı atladılar. Biliyor musun?
Ben çok şey kaldım. Geride kaldık yine.
dört metre diyor sola doğru abi, yetmiş sekiz diyorlar.
Nerede ya bunlar?
Çok girdiniz orada bir yerde.
Aa, kaçıyor. Kaçmayın lan. Aa, bir şey mi buldu bunlar?
E nerede lan?
Abi uçuyor uçuyor mu bu herif ya?
Neyle? Şey aldılar. Loadout aldılar şuradan. Onlar muhtemelen. Bak gördüm lavukları.
Bitti mermi.
Kurtar ama. Loadout geldi. Sniper alayım mı ya Emir?
Ben alacağım.
Almayacağım sniper ya.
Bu elle sniper var.
Son.
Orada atanlar çıkabilir karşımıza.
Beyler otuz metre.
Sandım ya. O geldim geldim.
Ee, North, north, north tarafı. yedi metre lan adam tepemde galiba. Herif.
kırk dört metre. Beyler arkamızda.
O nereden geçti merak ettim.
otuz bir. İki. O gitmiş büyük binaya doğru gidiyor.
Allah Allah. Adam kayboldu ya. Ben şu, şu baya
Hemen köşeye dönünce
Ha, adam kaldırdı.
gidiyorum.
Sait tam önünde. Bir tane daha vardı. İki taneler orada. Geliyorum ama o dibimde Sait, burada adam var. İndi.
Biri down, biri down.
Tam solda iki tane var. Of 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 roket çalıştım. Sait arkan da dolu.
Oğlum.
Arkan dolu arkan. Diyorum ben. Aa yatırdı beni sniper'la ya. Sağda sağda. Abi inanamıyorum ya. Orada adam var.
Var lan var, adam var.
Arkanda. Sürükleniyor orada.
Abi gele gele pompalı geldi ya.
Nerede lan silahlarım?
Solda hemen benim silahım.
Heh. Şimdi bir saniye sakin.
<laughs> Çatıda da var para Sait, çatıda.
Bir tane daha vardı.
Burada para var, burada para var. Ah kaçırdım.
Tamam dur dur. Önce bir kendimizi garantiye alalım. Nerede var şimdi para?
Pembe. Pembenin içine aşağı oradan atlayınca. Heh.
Ben yandım gibi.
Turuncu binanın üstünde.
Üstünde mi?
Evet evet.
Oh, bana biri fena sıkıyor.
Öldü. O, o ne lan öyle?
Ulan şunlara yetişemez miyim ya? Neyse dur, Samet'e yetişmem lazım önce. Birini düşürdüm.
Baya gidip şey alabiliriz.
Ya Allah.
Sağda sağda Sait. Onun arkasında biri vardı.
Ne taraftan sıkıyor abi?
Samet buradayım, gelsene.
Seni bitiren büyük binadan.
Duvar dibiyim.
Ket atıyor. Eyvah.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Nerede bu ya?
Evet, senin baktığının yanında. Senin baktığının yanında iyice köşeden. Bak işaretli şu an.
Ay tövbe tövbe.
Şuradan sıkıyor. Nereye ineyim ben?
Oğlum dalga mı geçiyorsunuz lan? <laughs>
Down. Down.
Samet'i ben bir alabilir miyim acaba?
Ne?
Sen yaklaşma bence abi buraya.
Ben şu görevi alıyorum ya.
Yanlar
Bunlar atlayacak. Atladı biri. Nerede lan benim fenek nerede? Ha. Seyfe gidelim. Karşılayalım.
Beyler şu çatı dolu. Birinin armorunu aldım. Sniper olan var ya, bunları avlar. Çünkü biraz salak adamlar. Beni avladı. Tüh.
Gel, geldim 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 gel abi.
Dur dur içeri geliyor. Arkadaki camdan görmez değil mi?
Hangi binada? Büyük binada mı?
Yüksek binada evet. Beyaz binada. Yok yok onda değil. Soldakinde bak. Bak burada.
Ha gördüm. Dur bende sniper var.
Tam.
Dur bir saniye. Evet.
Gel geri gel geri.
<laughs> Abi tam zoom'u açtım düştü yani.
Ha gördüm.
Sedat sen de düşme.
Tamam şimdi yüksek dur.
Atladı galiba.
Seyfe gidelim hızlıca.
Ha gördüm.
Bak lütfen ya.
Beyler seyfe gidelim seyfe.
Gördüm köşeden. Aa vurdum bir tane de düşmedi ya.
Abi yapmayın ya, ısrar etmeyin.
Geldim geldim.
Gelin gelin.
Oradan görebilir mi? Buradan görmüyor. Tamam. Hemen koşuyorum. Loadout'u alsam mı acaba ben ya?
Ben alamam ya. Aa adam var lan burada. Oh.
Nerede?
Yırttım lan. Kanka ortadaki beyaz binada ya.
O üst, üst katta. Üst katta balkondan bakıyor.
Evet evet.
Ya bu elimdeki silah çok kötüymüş abi benim.
Bir daha.
Ben şu loadout'a gidiyorum.
Armor yok beyler ya.
Sağda çatışıyorlar.
Adam kaldı orada. Adam Armor'ı gitti de bende armor olmadığı için
Nerede?
İşaretledim abi.
Öksürüyor.
Lan kimse gelmedi. Kapıyı kapattı herif. Hayda. Sniper yedik bir de anasını satayım. Kulede Sait.
Sedat gel.
Uzun kulede uzun. Sniper'la çıkmış.
Uzun kule hangisi ya?
Arkasındaki o elektrik baz istasyonu. Heh, orada sağdaki de büyük kulede. Onun sağındaki evet o. Bak atladı aşağıya, bak iniyor. Paraşütle oraya girdi.
Şimdi şuraya bir geleyim de. Alamadım armor ya. Allah'tan Ghost'umu aldım. Yiyin lan birbirinizi.
Gas is closing in. Relocating the safe zone.
Beyler iki takım üç ha. Hadi Fenek, utandırma beni aslanım.
Ben de bu oyun Sait.
Ya şu iki takım bir çarpışsaydı. Çıkıyorlar. Niye çıksın ki adamlar? Hadi bana doğru ver, öteye verme be.
Enemy recon drone in your area. Gas is moving in.
Heh.
New safe zone located. Gas is moving. Gas is moving in.
Öksürüyor arkamda.
New safe zone located.
Oğlum kazandın galiba.
Gitti, kalktı kalktı geliyor.
Bu kadar. İşte bu.
Helal.
<laughs>
<laughs> Abi ne dedim sen ne dedim.
Hadi bakayım.
<laughs> Oğlum ben sıfır adam öldürdüm lan.
Olsun abi ya.
Dur bakayım. Vallahi sıfır adam.
<laughs>
Ellerine sağlık.
<laughs> Eyvallah abi, sizin elinize sağlık. Herkes akıllı olacak.
Adam.
<laughs>
<laughs> Gazla öldürdü herif.
Aa, düşürdüm oğlum birini. Öbürü de cesaret edemedi gelmeye, öldü işte. Ne yapsın akıllı adam. O şey demiştir. Bunu öleceğime gazı öleyim demiştir. <laughs>
Beyler. Şu downtown'da birin
Çok güzel.